<clears throat> Selamun aleyküm arkadaşlar, bayağıdır yoktum. Geri bir dönüş yapalım dedim. Şimdi size S M S Bomber e, paylaşacağım. Verdiğim dosyada her şey mevcut. Böyle bir dosya gelecek. Böyle bir şey vereceğim. Böyle. Python üç nokta on ya da üç nokta on bir kurmanız lazım. Microsoft'a geliş, geliyorsun baba. Tamam mı? Buradan Python yazıyorsun. Açılsın. İstediğiniz yerden indirebilirsiniz. Buradan indirmeyin. İsterseniz başka yerden indirin. Ama Python indirin abi. Anladınız mı? Python indirin abi. Buradan geliyorsun. <clears throat> Python yazıyorsun. Python üç nokta üç nokta on ya da üç nokta on bir indir abi. Ha şöyle işte Python üç nokta on bir indirmişim ben. Ha işte ben bun-, bundan bir tane indir kanka. Ondan sonra C M D'yi aç. C M D'den verdiğim komutları yaz kanka. Bak ilk bunu yazıyorsun kanka. İlk bir bu kanka. Ha böyle oldu mu? Tamam kanka, bak şimdi. İkinci komutu yaz kanka. Kopyala. <clears throat> Vur amına koyayım. Bak tanıtıyorum şu anda. Şu anda şunu da yaz kanka. Üç komut şunları yazdığın sürece yeter. Tamam mı kanka, bak tanıdı. Okey. Bak böyle oldu, okey. Şimdi geliyorsun kanka. Verdiğim dosyada, verdiğim dosyanın adı da böyle kanka. Gelirsin, okey mi? Gelirsin elok dersin. Ondan sonra bak gelir. Bir dersin, S M S gönder kanka. Buraya bir tane numara girersin. Ee, elimde şu an bir tane numara yok. Yazalım bir şey. Sallayalım.
Dersin. Ondan sonra mail dersin. Kanka burada göndereceğin adet istediğin kadar sınırsız yollayabilirsin bu bilgisayarın açıldıkça. Ama V D S olursa daha iyi gönderir. Tavsiyem V D S bence. Ama gönderebilirsiniz yani. Bu üst üste doğrulama kodu yolluyor arkadaşlar. Bunun mantığı böyle işliyor. İstersen bin tane yolla moruk. İstersen beş bin tane yolla. Yani sıfır diyelim şu anlık. Bak kaç saniye bunda sıfır seçtim mi yollamaya başlar kanka. Şu an yollamıyor çünkü ben yapmadığım için. Bu, bu da bu kadardı. Arkadaşlar bunu sahip olmak için geleceksin baba. Discord var ya, bak bak. Discord'u açmışız değil mi? Ha? Bak X X oyun platformu bak. Her şeyi paylaşmışım. Tüm sanalda bulamayacağınız şeyler var. Birazdan S M S Bomber'ı da ekleyeceğim buraya. Panel kurulumunu da göstereceğim ama hiç destek gelmiyor. Destek geldikten sonra yapacağım bunları. Bunlara abone oldum deyin. Buraya gelin, rolünüzü vereyim. S M S Bomber'ınızı da alın. Gidin kanka. Böyle çoluk çocukları da izlemeyin. Anladınız mı? Hadi eyvallah.